İki çocuk annesi yirmi altı yaşındaki kadın yolda yürürken kurşunların hedefi oldu efendim. Boşandığı eşinin açtığı ateşle yaralandı, bir sanat galerisine sığındı. Güvenlik kamerası da o sırada kayıttaydı. Yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Canavliyle koştu, bir iş yerine sığındı, orada yere yığılıp kaldı. Nevşehir'de Servet Nur Şahin bir süre önce eşinden boşanmıştı. İki çocuk annesi yirmi altı yaşındaki kadın sabah sokakta yürürken kameralara böyle yansıdı. O yürüdüğü sırada eski eşi peşindeydi. Bir süre sonra önünü kesti ve genç kadına ateş etti. Vurularak yaralanan genç kadın koşarak kaçmaya çalıştı. Bir sanat merkezine sığındı. Sanat merkezindekiler kadının yardımına koştu. Hemen yüz on iki ekiplerine haber verildi. Ağır yaralı kadın hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Cinayet şüphelisi eski koca tabancasını bir barakaya attıktan sonra polise teslim oldu ifadesinde eşini tesadüfen gördüğünü iddia etti. Genç kadının çocuklarını göstermediğini, bu nedenle tartıştıklarını anlattı. Çocukları göstermek için benden iki yüz elli bin lira istedi dedi. Eski eşinin kendine erkek arkadaşıma seni vurdurturum diye de tehdit ettiğini öne sürdü.
Şiddetli geçimsizlik olarak biliyoruz.
Peki eşin çocukları vermiyor diye bir ifadesi var katilin.
Yok, yok öyle bir şey yok. Yani kesinlikle görüştürmüyor diye bir olayımız yok.